Selamlar bacımsılar. Karşınızda Aya. <laughs> Kanalıma yeni gelenler için ben Aya, Amerika'daki evliliğimi, yaşamımı, günlük hayatımı ve birçok farklı konuyu anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle alışveriş merkezine geldik. En çok sevdiğim onigiri yiyeceğiz. Ee, güneş olduğu için gözlerimi çok e, size bakamıyorum, kısmak zorunda kalıyorum. Ama size şöyle bir elbisemi göstereyim istedim önce. İlerliyoruz, geriliyoruz. Şöyle bir elbise bacımsular. Ee, bu üzerimdekini kayınvalidem almıştı. Elbisemi de burada Macy's'ten aldım arkadaşlar. Aslında babet giymiştim. Kremimsi beyazımsı ama baş parmağımda bir sorun var, çözemedim. O yüzden geri terliklerimi giymek zorunda kaldım. Elbisem çok tatlı değil mi? <laughs> Bence elbisem çok iyi. Teşekkür ederim. Şimdi gidelim. Onigirimizi yiyelim. Ama sizi yanımda büyük çantayla mı taşısam bilemedim. Yok ya, böyle küçük götüreyim. Şimdi gidelim yiyelim. Ee, Muhammed'e de alacağım. Çok uzun zamandır yemiyoruz. Çok sevmeme rağmen içinde pirinç olduğu için alasım gelmiyordu ama canım bayağı çekti bugün. Arkadaşlar şuraya park ettim. Burası park alanı. Sonra burası da Fashion Valley denilen San Diego'da gerçekten en sevdiğim alışveriş merkezlerinden biri. Güzel markalar da var, uygun markalar da var. Çok büyük de değil, küçük de değil. İstediğim her şeyi bulabildiğim bir yer. Hemen girişte bizi böyle bir sinema salonu karşılıyor. Sonrasında şurada yemek alanı var. Yemek alanı bence çok fazla farklı dükkan yok ama yine de güzel. Burası arkadaşlar bir Meksika restoranı. Burayı da çok seviyorum. Blanco. İlerleyelim bakalım. Şöyle küçük küçük dükkanlar yanında. Baro var. Diğer dükkanlar da var şöyle. Poki One and a Half'e gideceğiz. Kız tam gittim oraya. Telefonum arabada kalmış. Biliyorsunuz Tesla telefonla açılıp kapanıyor. Ve aynı zamanda cüzdanım falan da yok yanımda. Telefondan ödüyorum her şeyi. Geri dönüp almak zorunda kaldım. Arkadaşlar ben Kalimix seviyorum. Muhammed de Spicy Tuna seviyor ama burada yok herhalde. Yüzüğümü çarptım. Şimdi ilk defa şöyle bir şey aldım. Strawberry'li bir şeymiş. Bilmiyorum, onu da deneyeceğiz şimdi. Ama bu benimkisi Kalimix arkadaşlar. Çok sıcak. Niye böyle oldu ya? Yemin ederim yüz derece. Oo, çilekli şeylere bayılıyorum. Okey, hemen yemeğimizi açalım. Gelirken kız kardeşime anlatıyordum işte şunu almaya gidiyorum diye. Bizde de var diyor. Biz de yiyoruz Türkiye'de diyor. Yemiyorsunuz mu dedim bacım. Belki bilmiyorsundur yani herkesin damak tadına uyan bir şey değil. Bunun yanında ben ben sosçu biri değilim arkadaşlar ama bunun yanında spicy mayonez. Bu arada herkesten uzağa geldim oturdum ki hani kimse benden rahatsız olmasın. Video <laughs> çekiyorum. Videodan rahatsız olmasınlar diye. Bu da çok seviyorum. Bakalım hemen tadı nasılmış. Ah, esmeye başladı, çok iyi. Hmm.
Tadı tam hatırladığım gibi. Tadı inanılmaz güzel. İnsanlar bakıyor. Sanki ne yapıyorum? Bilmiyorum, gördünüz mü? <clears throat> Gözüm bir şey oldu. Şu öndeki perçemlerim buradan böyle çıkıyor ya, sinir oluyorum. Neyse, bunu böyle önüme vereyim. Toplum içinde yerken ve içerken arkadaşlar ben zorluk veren şeyleri sevmiyorum. Sizi de açmamışım, bravo. Boğazımda kalıyordu az daha. Toplum içinde yerken ve içerken bana zorluk veren yiyecek ve içeceklerden nefret ederim. Her ne kadar bunun tadı güzel olsa da kabı dolayısıyla dökülüyor, böyle ıslaklığı veriyor. Hiç hoşuma gitmedi. Oturarak içmek zorundayım. Onun dışında içerisinde boba var ve bobadan hoşlanmıyorum. Boba severler bunu sevmeyebilir ama onun dışında bildiğiniz çilek mix yani, öyle bir şey. İçeceğim bitince arabaya gidip Muhammed'e aldığım onigirileri arabaya bırakacağız. Ondan sonra Instagram'a bir video çekmek istiyorum. Arkadaşlar eve gitme kararı aldım. Neden diye soracaksanız aslında birkaç bir şey alacaktım ama ben yedim ama Muhammed yemedi. İçime sinmedi. O yüzden gideyim ona vereyim. O da yesin. Sonrasında yine belki gelirim. Çünkü çok uzak değil burası. Da birkaç işim var halletmem gereken. Onları hallederim. Öyle yani. Ama <laughs> Muhammed de yesin diye eve gidiyorum. Kocam da kocam. Arkadaşlar biz bu kamerayı aldığımızda içinde böyle bir lensle geldi. Şimdi bir takacağım, bir fark var mı sizce? Bence hiçbir fark yok. Daha geniş mi yapıyor dediler. Ne dediler? Magnetiği o şekilde algılamıyor. Bu şekilde algılıyor. Biraz böyle bir gezelim bakalım. Bir yok gibime geldi ama bilemedim. Size bir sorum olacak. Çıkayım bir saniye. Arkadaşlar sizin de eşleriniz uzun süre yemek yemediğinde sinir mekanizması bozularak bir değişik hallenmeler yaşıyor. Yani Muhammed çok sinirli bir insana dönüşüyor arkadaşlar. Genelde sinirini benden çıkarmıyor. Kendi kendine sinirli sinirli geziyor ortada ama ultra sinirliyse böyle ve ben üst üste bir şeyler söyleyip soruyorsam bana daha sinirlenebiliyor. Dolayısıyla sormak isterim. Yani çok merak ediyorum. Aslında benim bir şeye ihtiyacım var. Şöyle bir video çekmeye ama. Güzel. Ay dur burada bir çekeyim hemen. Şimdi arkadaşlar Instagram'a videomu çektim. Videoda şu konudan bahsediyorum. Amerika'da ikinci el eşya alım satımının ne kadar yaygın olduğundan bahsediyorum. Fakat benim ikinci el eşyalara karşı tutumumdan bahsediyorum. Ben ikinci eşyayı alamıyorum arkadaşlar. Satın da alamıyorum. Hediye verilse de o eşyayı kullanamıyorum. Çünkü o eşyaların bir enerjisi olduğuna inanıyorum. Bir anı biriktirdiğine inanıyorum. Hüznü, mutluluğu, ne yaşadıysa o kişi o eşyayla o eşyaya aktardığını düşünüyorum. Dolayısıyla da o anıların, o enerjilerin bana aktarılmasını istemiyorum. Ben belki çok pahalı bir şey, belki gerçekten seveceğim bir şey. Fakat onu almaktansa çok daha ucuzunu, sıfırını benim enerjimle, benim heyecanım, benim anılarımla, benimle beraber yeni bir gelecek yazan bir eşyayı daha çok tercih ediyorum. Bu konu hakkında sizin de aslında fikirlerinizi merak ediyorum. Onları da aşağı yazarsanız gerçekten mutlu olurum. Eve geldim. Muhammed'in yemeğini verdim. Yüksek ihtimal şimdi yemeyecek, sonra yiyecek. Ama olsundu. Oturduğum yere ve şu anda editimi yapıyorum. Instagram'a atacağım videoyu editliyorum. Günaydın.
Muhammed çalışıyor, uyuyor, ikisinin arasında bir şey. Biz de sizinle arkadaşlar havuza gideceğiz. Havuz dediğime de bakmayın, spor salonumun havuzu. Video yüklemem biraz zaman alıyor, farkındayım ama daha aktif olmaya çalışacağım. Ve havalar da soğumaya başladı arkadaşlar. Normalde işte seksen seksen beşte havalar, sahile falan gidebiliyorduk. Şimdi oldu yetmiş beş yetmiş, altmış beşe düşecek yani bugün en düşük. O yüzden bu havaları iyi değerlendirmek istiyorum. Çünkü suyu çok seviyorum. Suyun içinde bulunmayı çok seviyorum. Türkiye'deki gibi öyle güzel sular, denizler, durgun sular yok. Burada hep okyanus, dalgalı, taşlı. O yüzden zorlanıyorum. Allah nasip ederse seneye ya da öbür seneye Türkiye'ye gitmek istiyorum. Su zamanı, yani yaz zamanı. İçime mayomu giydim. Şöyle bir şortumu giydim. Üstüme de şöyle bir tane geniş tişört attım ki havuzdan çıkar çıkmaz üzerime atabileyim. Şimdi orada havlu veriyorlar zaten. Çantamı alacağım, size alacağım. Belki orada bir havuzu, çok insan yoksa bir havuzu gösteririm. Ondan sonra da e, suyumu alacağım, gideceğiz. Saçım biliyorsunuz kısa, dedim saçımı öreyim arkadaşlar. E, buralardan çıktı, daha tam örülme vakti gelmemiş. Tabii ki gözlüğümüzü de alalım. Çantamızı alalım. Suluğumu aldım. Hep soruyorsunuz bu suluğu arkadaşlar. Bunu biz Chicago'ya gittiğimizde, Chicago'da biliyorsunuz Starbucks'ın en büyük dükkanı Chicago'da, Rezerv diye geçiyor. Oradan almıştık. Hatta bakın R var üzerinde. Oradan almıştık. Gerçekten bütün buzu içinde tutuyor. Asla eritmiyor. Kapağını kapattığınızda sıkarak arkadaşlar o buz orada günlerce kalıyor. Asla erimiyor. O yüzden ben bazen böyle hafif açık bırakıyorum ki hani buz erisin içinde diye. Gerçekten Stanley'in bir, bu iki yani. Ve asla koku yok. Koku çok önemli biliyorsunuz benim için. Bunda da, Stanley'de de koku yok. Hadi gidelim. Arabadan güneş kremimi alacağız. Sonra da geçeceğiz. Şimdi geldik havuza arkadaşlar. Şöyle bir tavuklu wrap aldım. Suyumuz, güneş kremimiz. Kitap getirdim yanımda. Kitap okuyacağım. Havlumu da içeriden aldım. Demiştim havlu veriyorlar diye. Telefonum düştü. Her şeyi şöyle yere koyacağım. Ondan sonra havlumu da şöyle koyacağım. Şimdi biraz, biraz burada e, dinleneceğim. Ondan sonra biraz suya girer çıkarım. Sonra yine sizinle görüşürüz. Arkadaşlar kocam şirket açtık. Şirketin adı da Iron Grid. Bana da kart sipariş etti. E, bu da çalışan kartı diye geçiyormuş. <laughs> İlk defa bir şirket adı altında kredi kartım oldu. Iron Grid. Görüyor musunuz? Kocam. Ayrıca biliyorsunuz bugün cumartesi erkenden uyandım. Dışarıya gittim, kahve aldım. Kitabım vardı. Kitabımı biraz okudum. E ondan sonra Muhammed bana yazdı. Sana dedi breakfast dedi, burrito yapayım mı? Dedim yap kocam. <laughs> Kocam. They don't see you most often, so they think I live alone.
I'm cooking for us.
<laughs>
So
Bakalım ne yapıyor?
Should, should we watch? Uh...
Yeah, we should watch. Oo. Burada beef baconlarımız oluyor arkadaşlar. Hmm, yummy yummy kahvaltılar geliyor. Şimdi arkadaşlar havadan da gördüğünüz gibi akşam olmak üzere saat yediye yedi geçiyor. Şu anda bir belgesel izliyoruz. Ee, bu ünlü şeflerin çektikleri zorluklar, yaşamlarıyla alakalı zorluklar. Onları izliyoruz. Bir de size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Geçen gün bir arkadaşım TikTok'ta bir kitaptan bahsediyordu. beş saniye kuralı diye bir kitap arkadaşlar. Aldım, okuyorum. Gerçekten motive edici. ellinci sayfadayım galiba. Şu ana kadar yazar kendi hayatından, yaşadıklarından, bu duruma nasıl geldiğinden falan bahsediyor. Gerçekten e, bence güzel bir kitap. Bunu bitireceğim. Size söylerim. Onun dışında hatırlıyorsanız, dedim mi bilmiyorum, Fransa vizesi için Los Angeles'a gitmiştim. Onunla ilgili mail aldım. Şu an vize süreciniz devam etmektedir. Kendi sayfanızdan bakabilirsiniz diye sayfama girip ona bakacağım. Süreç nasıl işliyormuş. Muhammed biraz önce bulaşıkları yıkadı. Ben de bütün çamaşırları yaptım işte. Yatağımızın çarşafı yapılacaktı. Onları yıkıyorum şu anda. Sonra banyoyu bir temizleyeceğim. Aa, bir de bu e, halı ve koltuk yıkama makinesiyle yatağımızı yıkadım. Yani yıkadım da denmez de işte o kirini aldım. Sonra masamızın sandalyelerini yaptım. Sandalyemizin birinin ayağı bozuktu. Muhammed onu düzeltti. Şimdi oturduk işte dediğim gibi belgesel izliyoruz. Ay havanın güzelliğine bakar mısınız? Size böyle bir bilgilendirme yapayım dedim gün içinden. Pazar sabahından herkese günaydınlar. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Dün de böyleydi. Böyle tam güneşti gidecek. Hani kışa giriyoruz, girdik gibi bir havadayız. Sweatshirt'ümü giyebildim. Geldim bizim eve hemen iki dakika yürüme mesafesinde olan kafeye geldim. Buraya ara ara geliyorum. Çok da seviyorum. Dün göstermiş miydim hatırlamıyorum. Şu kitabı okuyorum. Evet göstermiştim. Bu kitabı okuyorum. Bugün ve yarın da okuyacağım. Üç gün içinde bitirmeyi planlıyorum. Yanına da kahvemi aldım. Ve gerçekten hava çok güzel. Muhammed yine bildiğiniz gibi uyuyor. Genelde böyle arkadaşlar on iki bire kadar uyumayı tercih ediyor hafta sonlarında. Hafta içi vakti olsa yine uyur diye düşünüyorum ama e, işi olduğu için uyumuyor. Size şöyle bir göstereyim dedim. Bizim apartman şurada kalıyor arkadaşlar. Bakın bizim apartman hemen şurada kalıyor. Muhammed uyurken kendime bir aktivite bulmuş oluyorum. O uyanasıya kadar. O uyanınca da günümüzü dolu dolu geçirmeye çalışıyoruz hafta sonları. Şimdi kitabımı okuyacağım. Hepinizi öpüyorum.